Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Swamp Attack oynuyoruz. Bu tamam bu tam tamına beşinci bölüm olacak ve ben şarj seviyeleri geçmeye başladım. Pompalı yeni bir seviye atlattım. O zaman hızlıca bölüme geçelim. Evet arkadaşlar. Sert kabuklu haşereymiş. Kuzen Roy'u da bu seviyelerle biraz yükseltmeyi düşünüyorum. Çünkü zaten kabukluları biraz daha hızlı öldürsün. Gördüğünüz gibi seviyeyi yükselttim. Sert kabuklu haşereleri çok kolay yeniyorum. Üçlü öldürme oldu. Arkadaşlar bu video cumartesi akşam değil. Şu an arkadaşlar Kunduz Boss kayıtları şu an var. Büyük ihtimal siz bu videoyu izlediğinizde Kunduz video zaten gelmiş olacak. Kunduz Boss yendik videosu. Ama şimdi önceden duyurmuş gibi olayım. Kunduz'un kayıtları üçten sonra elimde. Şu an Kunduz'un kayıtları çekildi. Ama şimdi timsah gibi. Tamam, ödülümüzü aldık. Hemen bakalım. Şimdi uzu cephanesi almaya gerek yok. Bugün de bir şunu max yiyeceğim gördüğünüz gibi. yirmi iki bin para bugün büyük ihtimal biriktiremem. Arkadaşlar şarj seviyeleri açıldı. Büyük ihtimal o bölümleri yapmam biraz zor olacak. Hmm.
Tabii ben bu kanala video attıkça büyük ihtimal kanalım önde çıkmaya başlayacak. Ha arkadaşlar bazen yani çalıntı diyebilirsiniz altın oyun. Ben altın oyunu zamanında hatta ben altın oyunu gram tanımıyordum altın oyun kanalını. Altın kanal diye altın kanal diye bir şey vardı. Belki altın YouTube yaparım. Altın YouTube yaparım. Altın plaket, gerçi onu almamız imkansız. Ama yani ben altın oyunu gerçekten hiçbir yerde görmedim. Edit, shorts editlerde falan gördüm. Burada TikTok seviyorsunuz video like atın, short seviyorsunuz videoya abone olun. Eğer hiçbirini sevmem, uzun video severim diyorsanız hepsini yapın. Zaten benim videolarım biraz gördüysen dimdirek abone ol dostum. Az önce bir ayağım kıtladı. Bizim abi de çok göbek yapmış ya. Geçen bir konuştuk. Kanka biraz göbeğini indirmeyi düşünmüyorum diye bana dedi ki ben timsah yerim dedi. Ben önceden bölüm bir veya ikide demiştim bu timsahları öldürüp yiyor sonradan diye. Cani da. Sonra bana dedi ki dur, yakıt bidonu vurulduğunda patlar ve canavarları ateşe verir. Biliyoruz kardeş. Sonra bana artık yemeği bırak dediğimde sonra lan am dedi. İstediğimi yerim dedi bana. Evet bu arada altı bin param oldu. Ee, yanlış bir şey yaptım galiba. Birazcık yakıt bidonumuz olsun. Tamam. Oo, sinek var. Tadına doyulmaz silahlar. Sinek. Şişman doy- doymak bilmez, uçan canavar saldırmaz ama yemeği sever. Yemeği sever derken bu bizim buzdolabını yiyebiliyor muydu? Yok. Bu arada ben buzdolabı israfı yaptım. Benzin, akü, molotof, dinamit, o tür şeyleri full yiyor. Ama zarar yok. Eğer buna bir şey atmazsa o bir süreden sonra kendinden gidiyor. O yüzden ona mermi harcamayın.
Ve Kuzen Roy varsa büyük ihtimal bu seviyeye geldiğinizde Kuzen Roy'unuz olur. Kuzen Roy'a bırakın onu. Ah, kap kap kapışko geldi. Kapışkolar. Kardeşim cıplaksın ama öyle olmuyor. Bence bence akrabaları, ben bunun akrabası bile değilim. Kız istemeye geldiler ya. Evet evet kız istemeye geldiler. Yeter siz de şimdi. Kuzen Roy sen ne yapıyorsun ya? Zaten sinek senden şişman. Bak ölmüyor da. Mermiden kaçıyor şerefsiz. Pardon arkadaşlar, dediğim için özür dilerim. Ya ama şunlardan da nefret ediyorum ya. Geber. Tamam. Eh yine şişman sinek geldi. Onlar gider, bir şey atmayak. Cidden mi? Öldürmemiz lazım. Gitmelerini bekleyeceğiz ya da öldüreceğiz. Aferin Kuzen Roy. Bir tane de molotof verdi. Buzdolabı da verdi. İsraf buzdolabını bana geri verdi. Tam gaz diğer seviyeye doğru gidiyoruz. Nedense her reklam gidip geldiğinde bu bölümde barikatları maxlayacağız ve Kuzen Roy'u yeni bir seviyeye çıkartacağız. Dur lan, ikinci bölüm dördüncü seviyesinde ne? İkinci bölüm on dört. E bu dört. Barikat gelmiyor o zaman. Savunmalardan bir şey gelmiyor. Patlayıcı daha yeni geldi. Silah gel. Aynen. Yo. Aa oğlum daha iki. Akü, akü bu arada çok iyi. Etrafındakinde elektrik veriyor. Hangisi yerine? Hmm, Molotov yerine kullanabilir. En azından dinamit gelenlere tek atacak güçte. Bu gece havada. Evet, hep sinek gelecek. Belli. Hep uçan gelecek. Hepsini Kuzen Roy'a bırakmak isterdim ama zaten canım bitecek. Ki bunlar zaten hiçbiri beş iki dakikada falan bu evi parçalarlar. Bu gece tombulluk var. Tamam.
Hadi ya gidin. Siz bir dakika bek. İki dakika bile sürmez. Evimi çok hızlı indiriyorlar. Bence iki dakika videoyu kesip şer seviye oynayayım. Ondan sonra da Kuzen Roy'un seviyesini yükseltip bu bölüme geri geleyim. Bu bölümde Kuzen Roy çok lazım. Benim hiçbir hediyeye ihtiyacım hay Benim hiçbir hediyeye ihtiyacım yok. Herkes kendine iyilik yapar. Uy. Oğlum ne yapıyorsun lan? Göbeğime yapıştı. Ve akü. Akü. Yanına yaklaştığında her şeyi yavaşlatır ve elektrik akımı vererek öldürür. Ne yapacak? Akü can mı sağlayacak onlara? Çok harcamayak. Üç tane akü bize şimdilik yeter. Çok çok istiyorlar. He. İkinci bölüm onuncu seviyesine şer seviyeler açılıyor. Ve bence ateş makinesini de çok erkenden açmışlar. Ben bir üçüncü bölüme kadar bekletirdim. İkinci bölüm on altı seviyesinde. Hadi. Hepsini tam ortasına tıklamıyorum. Yok abi, uzaylılar bana fake atıyor bildiğin. Zaten U F O bölümü olduğu için öyle. Uş.
Gitmeyin. Okey. beş bin beş yüz. Aha, boss'un şer seviyesi açıldı. Arkadaşlar siz, sizle birlikte boss'un şer seviyesini deneyelim mi? Ki enerji harcamak istemiyorum. Büyük ihtimal geçemeyiz. Çünkü ben zaten diğerlerini zor geçiyor. Altıncı üç yüz. Burası bataklık. altıda üç yüz öyle bir şey olamaz büyük ihtimal. Bu ördeği de gizliyorlar ha. Tamam. Tüm timsahlardan nefret ediyor. Beni hiç rahat bırakmayacaklar mı? Hep de rahat bırakacaklar sanıyoruz.
Burak. Karşı suçu yok senin haberin var mı oğlum sen? Oğlum senin değiştiğin ses sökmez ha. Ben dedim yapacağız, sen biz dedim ki yapmayacağız. Nasıl bir şey oğlum bu? Senin havan dışarıda, bu evde değil. Benim bu evde sesim çıkmıyorsa senin de çıkmayacak bu evde. Tamam mı Turan? Benim bu evde sesim çıkmıyorsa senin de çıkmayacak. Olay bitti. Olay bitti.
Evet arkadaşlar, orduyu temizledim.
Bu kabalığı yerinde değil ha.
Tamam. Vursunlar zaten bitti. Ay şiş evime mi vurdunuz? Ay şiş evime mi vurdunuz?